Bu muhteşem gecede Kürşat Şahin, hemen alıyorum sizi yanıma.
Here we are in the ring, hearing from the man himself, Kürşat Şahin.
Söz verdik. Bakü'ye, Azerbaycan'a geleceğiz dedik. Kürşat Şahin, bir rüya gerçekleşiyor bu gece.
A very eager crowd getting ready to watch and support their fighters.
Uzun süre yaddaşlarınızdan çıkmayacak esrarengiz bir gece bu gece. Kürşat Şahin, neler söyleyeceksin?
Söyleyecek çok şey var Mustafa. Öncelikle sana teşekkür ediyorum. Her zamanki gibi muhteşemsin. Seni seviyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi canı yürekten, gönülden selamlıyorum.
The promoter Kürşat Şahin is welcoming the crowd into an almost full Serhatçi Sports Complex.
Size ülkemden, Türkiye'den, İstanbul'dan, Kahramanmaraş Elbistan'dan selam getirmişsin. Hepinize selam olsun. Öncelikle Karabağ Savaşı'nda sizi İstanbul'dan, Türkiye'den uyumadan takip ettik. Sizin için ne yapabiliriz diye düşündük. Böyle bir kickbox gecesine imza ettik. Karabağ Zafer Gecesi. Herkes için hayırlı uğurlu olsun.
This is called the Victory Night, the fifth edition of Loca Fight Club.
Ben burada beni yalnız bırakmayan Adil Başkanıma çok teşekkür ediyorum.
This fight night is live in seventy countries, more than seventy countries on
Sporun destekçisi, sporun dostu, sporun abisi, spor için varlığını yokluğunu her zaman ortaya koyan Adil Başkanıma çok teşekkür ediyorum.
Prime Fight. Whatever platform you're watching, this is gonna be an amazing night.
İnşallah bundan sonraki gecelerimizde beraberiz, daha kolay işler yapacağız.
We have two women's bouts and a total of eight fights.
Ondan sonra beni kırmayıp ben bir yola çıktığım zaman Burak kardeşime dedim ki ben Bakü'ye gidiyorum.
We also have a very well-known international celebrity out of Turkey, Burak Özçivit, an actor who's very well-known, especially on this part of the world,
Burak kardeşim de sağ olsun sen gidiyorsan ben de geliyorum dedi. Ona çok çok teşekkür ediyorum. İşini gücünü bırakıp tatilini bölüp buraya sizlerin huzuruna geldi. Burak kardeşim için bir alkış alabilir miyiz? Tabii ki bu geceleri yapmak hiç kolay değil.
who receives a standing ovation from the crowd here in Azerbaijan, Baku, Serhatçi Sports Complex.
Bu geceleri yaparken arkanızda, yanınızda, sağınızda, solunuzda sevdiğiniz dostlarınız, kardeşleriniz olacak. Burada İsmail Koç kardeşim Koç gibi geldi. Burada benim yanımda oldu. Hepinize, bu, hepinizin önünde İsmail'e de çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ve buradan bir özür yolluyorum aileme. yirmi iki gündür buradayım. Bu işi bitirmek için çocuklarımı göremedim.
Kürşat Şahin is talking about how he's spent the last three weeks right here in Baku
Ailemi göremedim. Vatanımı, işimi, gücümü bırakıp geldim. Burada bu işi söz verdim. Birazdan o söz verdiğim V T R'yi de yayınlayacağız Allah nasip ederse.
organizing this amazing event.
Ve bugün Bakü'ye verdiğimiz sözü yerine getiriyoruz. Karabağ Zafer Gecesi bir. Her yıl Karabağ Zafer Gecesi burada yapılacak Allah nasip ederse. Bana destek veren, vermeyen herkese burada teşekkür ediyorum. Ama bu bir ilk olmayacak.
And the crowd celebrates all the effort that they have put in, because Loca Fight Club
Benim çocuklarım, benim torunlarım gelecek burada Karabağ Zafer Gecesi'ni yapacak. Bana destek veren herkesten Allah razı olsun.
Loca Fight Club.